Evcil kediniz yaşamının bir döneminde ne yazık ki yuvarlak kurt, kancalı kurt ve tenya gibi iç parazitlere maruz kalabilir. Bu parazitler, genellikle yavru kedilere anne sütünden geçebildiği gibi yetişkin kediler ise yanlışlık sonucu solucan yumurtalarını ya da solucanların bulaştığı yiyecekleri tüketerek geçer. Yani bir kedinin solucan alması oldukça kolaydır. Bu nedenle erken teşhis edilip tedavi uygulanması, kedinizde oluşabilecek rahatsızlıkların önüne geçecektir. Bu videomuzda kedilerinizde solucan olup olmadığını anlamanıza yardımcı olmaya çalışacağız.
Kancalı kurtlar nedir ve kedime nasıl geçer?
Kancalı kurtlar, bulaşıcı bir ortamdaki larvalar ile temas edilmesi veya yutulması üzerine kedinizin bağırsak yolunu enfekte eder. Bir tür bağırsak paraziti olan bu kurtlar, kedinizin bağırsak astarına yapışarak kan ile beslenmektedirler. Kedinizin dışkısı ile atılsalar da, içinde bıraktıkları yumurtalar çoğalır, bu yumurtalar büyüyerek larvalara dönüşürler.
Kancalı kurtlar kedimi nasıl etkiler?
Kancalı kurtlar, bulaşıcı bir ortamdaki larvalar ile temas edilmesi veya yutulması üzerine kedinizin bağırsak yolunu enfekte eder. Bir tür bağırsak paraziti olan bu kurtlar, kedinizin bağırsak astarına yapışarak kan ile beslenmektedirler. Kedinizin dışkısı ile atılsalar da, içinde bıraktıkları yumurtalar çoğalır, bu yumurtalar büyüyerek larvalara dönüşürler.
Kedime kancalı kurt teşhisi nasıl konur?
Rutin yapılan dışkı testi ile rahatlıkla tespit edilebilen kancalı kurtlar, kedinizin dışkısından alınan örenin incelenmesi ile pozitif enfeksiyon olup olmadığını kontrol edilir. Kancalı kurtun yumurtalarına ek olarak kancalı kurt antijeni de mikroskop yardımı ile incelenir.
Kedimdeki kancalı kurt parazitlerini nasıl tedavi edebilirim?
Pirantel pamoate adı verilen spektrumlu bir antiparazitik ile tedavi gerçekleştirilebilir. Kedinize uygulanacak tedavinin dozajı için veteriner hekiminizden bilgi almanız gerekmektedir. Tedaviden sonra düzenli olarak dışkı testi yapılarak parazitler kontrol edilir.
Kancalı kurtların kedime bulaşmasını nasıl önleyebilirim?
Kedinizin bulunduğu ortamın temiz ve bulaşma risklerinin ortadan kaldırılmış olmasını sağlarsanız, önlemek için zaten en büyük adımı atmış olacaksınız. Bir diğer önemli adım ise kuşkusuz veterinere giderek yılda bir veya iki defa dışkı testi yaptırmaktır. Bu muayeneler parazitlerin erken tespit edilerek tedavi edilmesi için oldukça etkilidir.
İnsanlara kancalı kurtlar bulaşabilir mi?
Kedinizde bulunan bu bağırsak parazitleri dışkı yolu ile bulunduğu ortama bulaşırlar. Dolayısıyla insanlara deri yolu ile kancalı kurtlar geçebilir. Ayrıca küçük yaştaki bir çocuk kontamine yoluyla solucan yumurtalarını yutabilirler. Özellikle toprakta uzun süre yaşayan parazitler oyun alanlarında veya kum kabındaki dışkılardan kedilerin bu alanları ziyaret etmesi durumunda rahatlıkla bulaşırlar. Çocuklarınızın ellerini ağızlarına götürmediklerinden ve yemek yemeden önce ellerini iyice yıkadıklarından emin olun.
Kancalı kurtlar, insanlar üzerinde ağrılı ve kaşıntılı cilt enfeksiyonlarına ya da karın semptomlarına yol açabilir. Bu durumlarda doktora görünmeniz gerekirken bazı bulaşma durumlarında herhangi bir tedaviye gerek duyulmaz. Yalnızca göz, akciğer gibi önemli organlar için müdahale edilmesi şarttır. Önlem almak adına bir hayvanı sevdikten sonra ellerinizi mutlaka yıkayın.
Tenya nedir ve kedime nasıl geçer?
Uzun, düz ve beyaz renkte olan solucanlar, kedinizin ince bağırsak duvarına kancaya benzer ağızları vasıtası ile bağlanırlar. Kedinizin tükettiği besinleri yiyerek beslenen bu solucan türü, yirmi inç boyutlarına kadar ulaşabilirler. Olgunlaştıkça pirinç tanesi büyüklüğünde parçalar dökmeye başlarlar. Tenyadan ayrılan bu küçük parçalar kedinin dışkısına karışır. Tenyalar kedinize farklı yollar ile geçebilir ancak en bilineni piredir. Pire larvaları tenyalar ile enfekte olduğu vakit kedinizde bulunan pireler, kendini temizlerken kediniz tarafından yutulabilir. Bu sayede kedinize tenya bulaşmış olur, kendini geliştiren tenya büyüyerek bir solucana dönüşecektir. Bunun yanı sıra fare ve sincap avlayarak yemeleri sonucunda yine aynı durum ile karşılaşılabilir.
Tenyalar kedimi nasıl etkiler?
Veteriner hekimler tenyaları kedinize ciddi ve kalıcı bir zarar vermediklerinden dolayı küçük parazitler olarak adlandırıyorlar. Eğer kediniz yoğun şekilde tenyaya maruz kaldıysa, kedinizin besinlerini istila edecekleri için kilo kaybına neden olacaktır. Kopan tenya parçaları kedinizin midesine gider.
Kedime tenya teşhisi nasıl konur?
Sık olarak kedinizin anüsünde, dışkısında, vakit geçirdiği veya uyuduğu ortamlarda pirinç büyüklüğünde taneler görebilirsiniz. Bu durum tenyadan şüphelenmeniz için oldukça destekleyici bir niteliktir. Ancak yapılan dışkı testlerinde de kolayca tespit edilebilir. Dışkıdan alınan küçük parçalar ve tenya antijeni mikroskop ile incelenir. Pozitif çıkan sonuç ile kedinizde tenya olduğu açıkça belirtilir. Oldukça rahat bir şekilde tespiti yapılan tenyaları bir kereliğine mahsus olarak prazikuantel enjeksiyonu tedavisi yapılarak önlenmektedir.
Kedimin tenyalarla enfekte olmasını nasıl önleyebilirim?
Kedinizin tenya yumurta ve larvalarını taşıyabilecek hayvanlar ile temasını kesin. Yapılan dışkı testleri size tenya olup olmadığını söyleyecek ve duruma göre önlem almanıza yardımcı olacaktır.
İnsanlara tenyalar bulaşabilir mi?
İnsanlarda görülen tenya enfeksiyonu, çoğu zaman kontamine etleri tüketmeleri ve enfekte olmuş pireyi yanlışlık sonucunda yutmasından meydana gelir. Sık görülen belirtiler arasında, dışkıda yumurta ve tenya parçası görülmesi, kusma, karın ağrısı, mide bulantısı, bağırsak iltihabı, ishal ve kilo kaybı bulunur.
Kedinizin ve evinizin pirelerden arınmış olduğundan emin olun.
Kedimdeki tenyaları nasıl tedavi edebilirim?
Oldukça rahat bir şekilde tespiti yapılan tenyaları bir kereliğine mahsus olarak prazikuantel enjeksiyonu tedavisi yapılarak önlenmektedir. Bunun bir sağlaması yapılması adına veterineriniz tedaviden sonra dışkı testi yaparak durumu teyit edecektir.
Yuvarlak solucanlar nedir ve kedime nasıl geçer?
Yuvarlak kurtlar yavru kedilerin anne sütünden, bulaşıcı bir ortamdaki larvalara temas etmesi üzerine ya da fare gibi enfek olmuş olan bir hayvanı yiyerek geçer. Bağırsak parazitleri arasında en yaygın şekilde teşhis ve tedavisi yapılan türdür. Bağırsak yolundaki astara yapışır ve kedinizin kanı ile beslenerek çoğalır. Kedinizin dışkısından geçen yumurtaları meydana getirirler. Bu yumurtalar yuvarlak kurt larvalarına dönüşerek toprakta yaşamaya devam eder. Bu durum tekrar bir enfeksiyon yaşanmasına neden olur.
Yuvarlak solucanlar kedimi nasıl etkiler?
Yuvarlak solucan belirtileri pek çok hayvanda görülmeyebilir, ancak bazısında bilhassa yavru kedilerde kusma, ishal, kilo kaybı gibi semptomlar yaşanabilir.
Kedime yuvarlak solucan teşhisi nasıl konur?
Tüm parazitlerde olduğu gibi yapılan rutin dışkı testi ile tespiti gerçekleştirilebilir. Kedinizin dışkısından bir parçanın inceleneceği gibi, yuvarlak kurt antijeni de mikroskop ile kontrol edilir.
Kedimdeki yuvarlak solucanları nasıl tedavi edebilirim?
Yine kancalı kurtlarda olduğu gibi pirantel pamoate adı verilen spektrumlu bir antiparazitik ile tedavi gerçekleştirilebilir. Kedinize uygulanacak tedavinin dozajı için veteriner hekiminizden bilgi almanız gerekir. Tedaviden sonra düzenli olarak dışkı testi yapılarak parazitler kontrol edilir.
Kedime yuvarlak solucan bulaşmasını nasıl önleyebilirim?
Kedinizin kum kabındaki dışkıları düzenli şekilde temizlemeniz gerekmektedir. Böylelikle kedinizin bulunduğu ve bulaşma riskinin yüksek olduğu ortam arındırılmış olur. Eğer kediniz dışarı çıkıyorsa, onun herhangi bir kemirgeni avlamaması konusunda dikkatli olmalısınız. Bunlara ek olarak erken teşhis hayat kurtarır diyor ve rutin yapılan muayeneleri aksatmamanızın ne denli önemli olduğunu vurgulamak istiyorum.
Koksidya nedir ve kedime nasıl geçer?
Bağırsak duvarında yaşayan küçük ve tek hücreli olan koksidya parazitleri, yavru kediler için daha etkili bir hassasiyet meydana getirirken yetişkin kedilerde enfekte olur. Dışkı yolu ile bulaşma ve enfekte olmuş olan kemirgenleri yemeleri ile kedinize bulaşırlar.
Koksidya kedimi etkiler mi?
Bu parazitler bulaştığı kedilerde herhangi bir belirti görmeyebilirsiniz, ancak bağışıklık sistemi zayıf olan yavru kedilerde ciddi belirtiler görülecektir. En belirgin semptom ishaldir. Yüksek düzeyde enfekte olan kedide aşırı ishal, kusma, dehidrasyon ve hatta ölüm gibi sonuçlar ile karşılaşılabilir.
Kedime koksidya teşhisi nasıl konur?
Rutin dışkı testlerinde alınan dışkı parçası ve koksidya antijeni mikroskop ile incelenerek bir sonuca varılabilir. Yapılan bu mikroskopik çalışmadan çıkan pozitif sonucu durumu teyit edecektir.
Kedimdeki koksidya parazitlerini nasıl tedavi edebilirim?
Veteriner hekiminizin uygulayacağı albendazol, sulfadimetozine ismindeki geniş spektrumlu bir antiparazitik tedavi ile kolay şekilde yok edilir. Verilecek olan uygun doz ile olumlu sonuç alınacak ve akabinde teyit etmek için bir dışkı testi ile doğrulayacaktır.
Kedimin koksidya ile enfekte olmasını nasıl önleyebilirim?
Evcil hayvanınızın vakit geçirdiği ortamı temiz tutmak ilk ve en önemli adımdır. Kum kabını düzenli şekilde temizlemek ve dışarıya çıkan kedinizin herhangi bir kemirgeni avlamasını önlemek de buna dahil. Yavru kedilerin altı, sekiz ve on on iki haftalıkken dışkı testlerinin yapılmış olması ve rutin olarak bu testlerin yapmaya devam edilmesi.
Kedilerde parazit belirtileri nasıl anlaşılır?
Parazitler genel olarak kedilerin sindirim ve bağışıklık sistemine direkt etki eder. Bazı türler kedilerin kuyruklarının çevresinde de görülebilir. Bu tür durumlara karşı gözünüzün açık olmasında fayda var. Sizin için görülebilecek olan belirtileri sıraladık. Kedinin tüyünde değişiklik olup olmadığına bakın. Kedilerin tüyleri genel olarak parlak olduğu için ters giden bir durumda daha donuk ve düz görülebilir. Bunun nedeni ise solucan enfeksiyonunun sebep olduğu dehidrasyon ya da besinlerin emiliminin meydana gelmesidir. Kedinizin diş etlerini kontrol edin. Sağlıklı bir kedinin diş etleri pembe olmalıdır. Eğer soluk veya beyaz bir görüntüdeyse parazit enfeksiyonunun bir sonucu olan anemik olduğu kanısına varılmalıdır. Kedinizin diş etlerini kontrol edebilmek için kedinizi kucağınıza alarak veya yanınıza oturtarak, kafasını hassas şekilde tutun ve üst dudağını parmak ucunuz ile açın. Kedinizin dışkısını inceleyin. Kedinizin kum kabına gidip bakmak en basit işlemdir. Koyu, katranlı bir dışkı, ishal ve kan gibi belirtiler solucan enfeksiyonuna işaret eder. Kancalı kurtların bağırsak duvarına tuttukları yerden kan kaybı meydana geleceği gibi bağırsakta yer kapladığı için ishale de yol açacaktır. Eğer ishal yirmi dört saatten fazla sürer ve yukarıda bahsini ettiğim belirtileri fark ederseniz, veterinere başvurun. Kusmaya dikkat edin. Kedilerin kusması oldukça normal görülen bir durumdur. Ancak bunu sık olarak yapması değildir. Böyle bir durum meydana gelirse bağırsak sorunları veya solucandan şüphe etmek gerekebilir. Kedinizin yiyecek tüketimine dikkat edin. Kedinizin yüksek dozda solucana maruz kalması iştah kaybına yol açar. Bağırsak astarının iltihaplanması ile mide ağrısı ve solucanların bağırsağı kaplaması ile ortaya çıkan bir olaydır. Kilo kaybı ve midenin şişmesi, solucanlar yüzünden, her ne kadar kedinizin iştahı yerinde olsa da kilo kaybederler. Kedinizin başlı başına kilo kaybetmesi veteriner hekiminizi ziyaret etmek için iyi bir nedenken üzerine bir de şişmiş görülen bir mide gözünüze çarpıyorsa, solucandan şüphe etmeniz için güçlü nedenleriniz var demektir.
Bağırsak dışkılamada değişiklik, ishalin başlaması ile beraber görülen bağırsak alışkanlığı değişiklikleri yaşanabilir. Sebebinin solucan olması gerektirmez, bu gibi durumlarda derhal veterinere gitmeniz en doğru yol olacaktır. Gözle görülen solucan izleri, kedinizin dışkısında solucan veya parçalarını görmek mümkündür. Bunun yanı sıra anüsünün etrafında ya da yattıkları alanda da görülebilir. Farklı boyutlardaki solucanlar mevcuttur. Bunlardan en yaygını on santimetre uzunluğuna kadar erişebilen yuvarlak solucan türüdür. Fakat bu boyutta bir solucanı görmek çok karşılaşılan bir durum değildir. Olağan dışı davranış, kediniz normal davrandığı halinde değilse, her durumun araştırılması gerekir. Fakat solucanların etki ettiği iki tür davranış şekli vardır. Bunlardan biri uyuşukluk olup enerji seviyeleri azdır. Diğeri ise popolarını halıya sürtmeleridir. Bu solucandan rahatsız oldukları anlamına gelmektedir. Bu belirtilerin birkaçını gösterdiğinde veteriner hekime götürmenizde yarar var. Belirtiler olmasa bile senede iki kere veteriner hekime kontrol için gitmeniz gerekmektedir. Çocuklarınıza sağlıklı günler dileriz.